Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle beraber her şeyin üç iksir olduğu bu üç iksir mücadelesini oynayacağız arkadaşlar. Ee, ayna destesi mücadelesinin üç iksirli hali ve çok eğlenceli bir mücadele. Yarın bunun şeyi geliyor, mücadelesi geliyor. O yüzden sizlerle burada nasıl oynamanız gerektiğini anlatacağım. Dilerseniz maçlara geçelim. Videoları izliyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Her videoda hatırlatıyorum. Şimdi verdiği deste dev destesi arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi her şey üç iksir ve bu çok eğlenceli bir mücadele. Şöyle bir balıkçıyla başlayalım. Her şeyin üç iksir olması demek yani barınız full olduğu zaman çok sağlam bir atak yapabiliyorsunuz demek bu. Sağ rakipten gördüğünüz gibi şu an. Yani ard arda atmaya devam ediyor. Şöyle ikinci barbarlarımı gönderdim ve bunun aynalıları da üç iksir oluyor. Yani bir kartı iki kere gönderiyorsunuz ve sadece altı iksir vermiş oluyorsunuz. Şu an mesela orası çok karışık oldu. O yüzden ar- araya da bir dev atacağım. Klandan da birisi izliyor. Teşekkür ederim. Şöyle arkasına doğru bir madenci atacağım. Belki cellatın yönü değişir derken balıkçımı orada tamamen unutmuşum. Ve şu an o balıkçı bir barbarı çekecek ve gayet iyi arkadaşlar. Kulesini aldık. Ya çok eğlenceli bir mücadele. Gerçekten ben oynamaya doyamıyorum. Normal maç atmayı bazen unutuyorum bunu oynarken. Şimdi yarın mücadelesi geliyor. O yüzden sizlere video çekmek istedim. Nasıl oynamanız gerektiğini anlatmak istedim. Yani gördüğünüz gibi çok zorlamıyor arkadaşlar. Sadece işte böyle rakipler agresif oynarlarsa e, ataklarını savuşturuyorsunuz ve zaten her şey üç iksir olduğu için bir anda da atağa çıkıyorsunuz. Yani at, attığınızda hani işte şu beş iksir, şu üç iksir, şu iki iksir falan demenize gerek kalmıyor. Yani şu an ben altı iksirle bir anda şöyle bir atak yapabiliyorum ve cellatı elinden çıktı şu an. İkincisini çevirdi. Ve bütün iksiri bitti şu an. üç, üç kart attığı zaman rakip çoğu iksiri bitiyor. Evet. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Ana kulesinin canı çok az. Buradan ana kule aktivasyonu gelir mi peki? Ha, biraz açısı ters kaldı. Ana kule aktivasyonundan ziyade bizim kulemize vurdu. Şimdi moral bozmaya gerek yok. Ee, sağ kuleye gitmekten ziyade direkt ana kulesine gitmek istiyorum. Şöyle bir dev barbarlar yapsam, elimde de kar topumu bekletsem. İki tane ma şey geldi, cellat geldi. Bu bizim için pek iyi olmadı. İki cellata karşılık şuradan bir barbarlar atacağım. Tahmini olarak iskelet ordusuna kartopu atacaktım. İyi ki atmamışım. Şöyle bir cellat atalım. Şöyle bir barbarlar. Ve şuradaki cellatlar için bir barbarlar attım. Umarım alırlar oradaki barbarlar. Güveniyorum onlara ve çok güzel arkadaşlar. Bunu da almayı başardık. Şöyle ortadan bir dev atacağım. Şöyle şu tarafa bir madenci. Kar topuyla iskelet ordusunu temizliyorum. Burada şöyle bir şey var. Herhangi bir kartı herhangi bir kartla şey yaparsanız, temizlerseniz iki tarafta karlı çıkmıyor. Yani aynı iksiri vermiş oluyorsunuz çünkü üç iksir üç iksir. Arkada bir cellat var.
Sanırım kuleyi kaybettik ama maç hala bizde arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle bir dev atalım. Şöyle bir madenci. Cellat spawnlarsak çok daha iyi olur bence. Şöyle yaparsak. Orada pek fazla şansı kalmaz. dört tane cellat biriktirdik arkadaşlar. dört cellat. Çok iyi. Şöyle arkaya doğru bir madenci. Şimdi bir cellat daha atıyorum. Bir cellat daha atıyorum. Yani şu an orada <laughs> dört tane cellatım var ve rakip engelleyemiyor. Hala iki tane var. Bir barbarlar attım korumak için. İskelet ordusu gönderdim. Gayet iyi ilerliyoruz şu an. Madencim orada çalışır mı? Çalışmadı. Kulesi şu an çok az canı. Ama ne tarafa oynayacağını bilemiyorum. Şöyle ben sol tarafa bir cellat atacağım ama büyük ihtimal sağdan gelecek. O yüzden sağa doğru da bekletiyorum. Evet, çok güzel. Yine cellat attım. Şöyle bir barbarlar atayım. Onları çeksin. Şöyle bir iskelet ordusu. Şöyle bir balıkçı. Cellatın yönünü değiştirmek için bir dev attım. Bir cellat daha gönderiyorum. Bir cellat daha gönderiyorum. Şu an üç x'e de girdik arkadaşlar. O yüzden her şeyi spamlamam vakti artık. Burada taktik falan kalmadı artık. Olabildiğince sert bir şekilde saldırıyorum. Zaten şu dakikadan sonra tutamaz. Şöyle bir cellat daha attım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arenada kaç tane cellat var? dört tane cellat var, dev var ve çok eğlenceli bir mücadele. Gerçekten ben oynamaya doyamıyorum. Hani yarın bunun etkinliği geldiği zaman da videosunu çekeceğim nasıl bitirmeniz gerektiğini. dokuza kadar geleceğim ve on ikiye kadar etkinliği sizlerle beraber bitireceğim geldiği gibi. Şimdi her şey üç iksir. Rakip mızraklı goblin dener mi? Denedi tabii ki. Şöyle yapalım. Ee, şöyle iki tane mini pekka deneyeceğim. Bir de bir alev topu gönderdim. Onda da mini pekka var şu an. Evet. O da iki tane atmak zorunda kaldı. Ve büyülü okçuyla kulesine vuramadık. Peki. Şöyle bir mızraklı goblin atalım. Bir de bir anka kuşu atalım. Orada umarım çok fazla hasar yemeyiz. Kraliyet devimiz de var. Mini pekkaları elimizden çıkarmamız biraz işin eğlencesiydi ama zaten eğlenceli bir mücadele. Yani bu şekilde oynamak gerekiyor. Gayet iyi şu an. Herhangi bir sorun yok. Ama mücadele çok eğlenceli arkadaşlar. Hani bakmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Böyle mücadeleler çok ilgilenmiyorsanız da lütfen bakın. Zaten sezon jetonu ödülleri de var. Ve sezonun sonuna yaklaşıyoruz az çok. O yüzden bu e, kart evrim parçalarını almayı lütfen unutmayın. Şimdi. Güzel, mantıklı. Alev topu geldi ama kaçırdı. Kaçırdı. Şöyle bir kraliyet devi atacağım. İki tane de mini pekka göndereceğim arkadaşlar.
Çok iyi. Mini Pekka'larım iyi iş yapıyor. Evet, canı çok olan öne geçti. Ve çok iyi arkadaşlar. Kraliyet devine gerek duymadan kulesini almayı başardık. Hiç de zorlanmadık. Gayet iyi oldu. Oradaki büyülü okçusunu da feda etti. Ona teşekkür ediyorum. Hala yaşıyor büyülü okçum. Şöyle bir büyülü okçu daha atalım şu tarafa. Şu an çok sevdim büyülü okçuyu. Şimdi sağdan yine böyle normalde on iksir tutan ama şu an sadece altı iksir attığım bir atak. Ve büyülü okçuma güvenerek bir mini pekka daha atıyorum. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar ve şu an yine kulesindeyiz. Ve ikinci kulesini de aldık. Oradan Anka kuşum çıkar mı peki e, yumurtadan? Evet çıktı, o da çıktı. Hala kulesindeyim şu an. Gayet iyi, gayet iyi ilerliyorum şu an. Ankası öldü ama şöyle bir alev topu atarsam yetişir mi? Yetişti, evet, çok güzel oldu bu. Şöyle bir büyülü okçu, bir mızraklı goblin ve iki tane mini pekka atacağım. Sol tarafı kaybettim büyük ihtimalle ama en azından mini pekkaları durdurmak istedim. Çünkü şimdi ben iki tane mini pekka ile atağa çıkacağım. Ee, sol taraftan şöyle bir gideceğim hızlı. Bir büyülü okçu daha atacağım. Yani bir mini pekka ile iki mini pekka'yı durduramazsın derken şöyle oyunu bitirelim arkadaşlar. Çok eğlenceli gerçekten. Şöyle bol şans diyelim. Şunları da atalım. Dilerseniz üçüncü ve son maçımıza geçelim. Ondan sonra yarın sizlere mücadelenin e, normal etkinliğin mücadelesini bitirelim. Şu an çok güzel bir deste geldi arkadaşlar. Pekka geldi, Dev İskelet geldi ve bunların hepsini üç iksire atacağız. Yani şu an çok eğlenceli duruyor burası. Yani taktiklerden ziyade biraz nelere attığınız önemli. Ben biraz rakibi kopyalayacağım ilk başlarda. Bir bakalım o nasıl oynuyor diye. Güzel, mantıklı, fena oynamıyor şu an. Her şeyini dizdi oraya. Ee, şöyle bir dev iskelet atalım. İki tane dev iskelet, bir tane de tomruk atarsam yeterli olur derken arkadaki goblini kaçırdık. Dev iskeletlerin bombaları beni daha çok korur diye düşündüm. Öyle de oldu. Şimdi ikinci Pekka'yı attım oraya. Tomruk geldi, çok güzel. Fıçıyı atmamışım, bahanem oldu. Evet. İskelet Pekka'yı da attığı için tomruğun aynalısını atamayacak. Ve goblinlerim orada ne biçim çalışıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve işte <laughs> gördüğünüz gibi bu kadar da kolay arkadaşlar mücadele. Hani sadece attığı kartlara bakıyorsunuz. Yani iki tane dev iskelet attım ve altı iksir verdim. Bu kadar. Şu an kulesindeyim. Ana kulesindeyim ve hala vuruyorum. Çok iyi. Gayet iyi arkadaşlar. Neredeyse aldık mücadeleyi. Şöyle bir gece cadısı atalım arkadan. Yarasalarını kullanalım. İkinci gece cadısını atmaya gerek var mı onu düşünüyorum şu an. Şu anlık yok sanırsam. Şöyle bir anka kuşu atalım. Dev iskelet gönderiyorum. Goblin fıçısı için tomruk. Gayet iyi.
Güzel, Anka patladı. Şimdi şöyle bir delilik yapacağım. Ortadan iki tane Pekka basacağım arkadaşlar. Rakip de yaptı. Şu an arenada dört tane Pekka var arkadaşlar. Ve bizim Pekka'larımız e, aldı. Çok güzel. Kuleye gidiyor şu an. Kuleye gidiyor. Mükemmel. Bir tane daha vurur mu? Gerek de kalmadı ve mücadeleyi bu şekilde kazandık arkadaşlar. İyi oyundu diyelim. Rakibe kalp gönderelim. Mücadele bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın. Yarın videonun devamını getireceğim. Yani şu mücadeleyi bitirdiğim videoyu atacağım. Ayrıca arkadaşlar klanımıza gelerek destek olabilirsiniz. Şu an klan kırk dokuz kişi. Yani sürekli aktifliğe önem veriyorum ve gereken kupa sayısını yükseltiyorum. Kupası düşük arkadaşları da e, ara ara atmak zorunda kalıyorum ve aktiflik şey yapıyorum. Aktiflik azaldığı zaman arkadaşları çıkartıyorum. Yani klana ara ara göz e, gezdirmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.